Hemen sormak istiyorum. Namaza sonradan yetişen kişi namazını nasıl tamamlar?
Eğer ilk önce bunu söylemek gerekir ki yani camiye girdiği anda hemen namaza katılmak lazım. Yani beklememek lazım. Hangi durumda cemaat olursa olsun gidip, tabii ki şimdi koşmak da doğru değil ama rahatça caminin içine girip namaza katılmak lazım. İster cemaat secdede olsun, ister rükuda, durumda imam ise Allahu Ekber deyip namaza katılmak lazım. Eğer insan kıyamda ya da rükuda namaza yetişirse o zaman o rakat olacak. Ama daha sonra imam Samiyallahu da deyip kalkarsa ya da derse o zaman o rakat ve namaz ve imam namaz ettikten sonra daha sonra namaza yetişen kalkıp Allahu Ekber deyip namaza katılmak gerekecek.
Evet.
Gerekir. Beklememek lazım. Hemen katılmak lazım. Bir de eğer cemaat yani eğer rükudan önce birisi Allahu Ekber deyip namaza katılırsa o rakat sayılır.
Hı.
Ama eğer mesela ikinci rakatte namaza katıldıysa o zaman birinci rakat tabii ki imamın selam söyledikten sonra, yani namaz bitirdikten sonra kaçırdığı rakatı tamamlaması lazım.
Evet.
Sonradan namaza yetişen.
Evet. Çok